Merhaba, Dubai'deki ikinci günümüzdeyiz. Burada şöyle bir değişiklik yaptık. Her günü bir otel aldık. Sabah kalktık. Şimdi otelimizi değiştirmek üzere ikinci otelimize geldik. İşte şimdi resepsiyondayız. Odamıza çıkmaya hazırlanıyoruz. Etrafta böyle. Şöyle girişte şöyle bir deve koymuşlar. Yeni yıl devesi. Radisson Blu Otel'deyiz. Bu da Burj Khalifa'ya yakın bir konumda. Şimdi birazdan odaya çıkacağız. Şimdi odamızı hazırladılar. Burayı da bir çekeyim istedim gelmişken. Şöyle güzel bir manzarası olduğunu tahmin ediyorum. Evet, burası da.
Wow, balkonu var.
Evet, hadi açalım bakalım. Bayağı da büyük.
Evet, oteller balkonu.
Burada deniz manzarası var.
Booking'den seçiyorsun. Biz mesela premium oda balkonlu, evet vardı, evet. Ve Burj Khalifa manzaralı. Aynen dedikleri gibi verdiler sağ olsunlar.
Aşağıda da bir şeyler var, restoran gibi.
Aa,
Merhaba. Banyosunu merak ediyorum. <laughs> Şöyle bir odası var. Oldukça geniş. Banyosu da büyük. Evet, hadi bakalım biraz da Dubai'yi dolaşalım. Evet, şimdi otelimizden çıktık. Dubai Mall'a yürümeye karar verdik. Gözüküyor yürüyüş mesafesinde. Yaklaşık 1 kilometre falan, 15 dakika gösteriyor yürüyerek. Oraya doğru gidiyoruz. Hadi bakalım. Burada da güzel bir yol bulduk. Buradan yürüyeceğiz. Hava da güzel. Ne sıcak ne soğuk. Tam böyle gezilecek zamanlarıymış Ocak ayı. Biz daha önce 3 kere geldik. Üçünde de Mayıs ayıydı. Hep 19 Mayıs tatillerine falan denk getirmeye çalışmıştık. Ondan sonra bayağı sıcak oluyordu Mayıs ayında. Şimdi Ocak ayı bu iş için en güzel mevsimlerden biri. Tavsiye ederiz gelecek olanlara Ocak ayını.
على فكرة صورة عفوية طلعت حلوة. أحلى.
Böyle, evet, biz hep buraya 5 senede bir geliyoruz. İlk geldiğimizde 2008'di. Sonra 13, 18. Kaç oldu? Bugün 23.
23.
Evet.
Ama böyle planlamadık aslında. Evet, bir baktık ki öyle olmuş.
Evet, aslında öyle olmuş. <laughs>
Aslında çok çok daha sık gelmek istediğimiz bir yer Dubai.
Evet, yürümeye devam ediyoruz. Son derece rahat sokaklarında yürümek. Geniş de caddeleri var. Temiz, ferah. Güzel bir şehir. İnşaatlar da devam ediyor diğer tarafta. Çok güzel bir bulvardan geçiyoruz da burayı çekmeden devam edemedim.
Ve Burj Khalifa gözüktü. Etrafımız inşaat dolu. Ama hiç toz yok mesela. O dikkatimizi çekti. Biraz ses var, o kadar. Opera da yapmışlar. 3 Ocak 2023, sıcaklık da yaklaşık 24 derece şu anda. Karşıda da bir otel var. Singapur'daki Marina Bay Sands'e benziyor. Gemi şeklinde.
Where is the Dubai Mall entrance?
Dubai Mall'a geldik. Ünlü markalar burada, kapısında kuyruklar. Burası çok daha güzel Emirates Mall'a göre. Burada da sıra olmuş insanlar. Hangi marka? Gucci'ymiş burası da. Acaba bu kat mı böyle çok ünlü markaların bir arada olduğu yer, yoksa bütün AVM bu kadar lüks ve güzel mi bilmiyorum. Şimdi dolaşıp bakacağız. Burada da mini bir yürüyen merdiven var. Çok şeker. Şimdi sizi çok özel bir yere götürüyorum.
Burada böyle bekleme salonu var.
Size
Şimdi bayanlar tuvaletine gidiyoruz. Tarık görünce inanamamış böyle bir güzel tuvalete. Sen de git bir çek dedi. Bu da bizim tarafın bekleme salonu. Şöyle burada bekleme yeri var. İçeri giriyorum bakalım. Böyle bir meydana geldik. Bunların içinde gördüğüm en markasız marka Nike gözüme çarptı az önce. <laughs> O kadar yani. Şimdi size AVM'nin kalabalıklığını göstereceğim.
Normal bir gün hafta arası.
Normal hafta içi bir gündeyiz yani şu anda. Her yerde insanlar var. Yemek için Nandos'a geldik. Daha önce İngiltere'de tanıştığımız bir markaydı bu. Çok seviyorduk. Böyle çeşit çeşit acılı sosları meşhur. Ve tavukları tabii. Böyle yemekler aldık. Bir sandviç aldık böyle. Ben kanat aldım. Bir de şöyle tadına bakmak için askıda tavuk aldık. Askıya asılmış. Bir de böyle bir başlangıç tabağı aldık. Humus ve acı sostan oluşan. Biraz sonra şov başlayacak. Kalabalık toplanmaya başladı. Buranın biliyorsunuz şelale şovu meşhur. Fıskiye şovu. Bakalım biz de görüntülemeye çalışacağız.
Bu AVM'nin popüler noktalarından bir tanesi de akvaryumu. Burada büyük bir akvaryum var. Bu da müşterilere gösterdikleri küçük bir kısmı. Oldukça çok insan var önünde. Herkes burada seyrediyor. Singapur'da tanıştığımız bir çay firmasıydı bu TVGT. Şimdi burada bulunca buraya da geldik. Bu kitap, yani menüde gördüğünüz bütün çaylar birbirinden farklı. Yüzlerce çay var. Bu kitapta da bunların özellikleri yazıyor. Hala karar veremedim. Seçmeye çalışıyorum. Farklı bir şey seçmek istedim bu sefer. Bakalım neler alacağız. Siparişlerimiz geldi. Böyle güzel çaydanlıklarla geliyor. Makaronla bir de küçük pasta aldık. Ben Black Earl Grey aldım. Tarık da Smoke Earl Grey aldı. Kokusu buraya kadar geliyor Tarık'ınkinin. <laughs> Evet, AVM'de kapanışa doğru bir böyle azalma söz konusu insanlarda. Biz de çıkmadan önce şöyle yukarıdan güzel bir görüntü almak istedim. Evet, Dubai Mall'daki günümüzü noktalıyoruz. Yaklaşık 7 saattir buradayız ama hala her yerini bitiremedik ve her şey dikkatimizi çekiyor. Aslında biz normalde çok AVM gezmeyi sevmeyiz. Böyle bir bakar çıkarız. Burada her şey dikkatimizi çekti. Birkaçını görüntüledim, etrafı da çektim. Çok da yoğundu, çok da güzel bir AVM'ydi. Şimdi hava da çok güzel. Otelimize doğru yürüyerek gitmeye karar verdik tekrar. Hem ışıklandırmalar çok güzel, hem ortam çok güzel. Bugün evet sonuna geldik 3. günümüzün.